İsmail ve Rıza. Süleyman Seba tribündeki yerini almış durumda. Muhammed, Erhan, Kadir, Yusuf vurdu kafayı. Ulvi, Zeki, Sergen, Ali hareketleniyor, Hayrettin. Bu pozisyonda bir sakatlık geçiriyor Hayrettin. Mehmet, Erhan'dan sıyrılıyor. Ali, kaleciyle karşı karşıya. Vuruşunda Hayrettin topu kornere atıyor. Pozisyonu izliyoruz. Hayrettin ve korner. Muhammed, Arif, Gökhan'la mücadelesi. Arif ve Ahmet Çakar penaltı noktasını gösteriyor. Beşiktaş takımında penaltıya itirazlar var. Seyrediyoruz pozisyonu. Bako kalesinde Yusuf, dakika 24, Galatasaray 1 Beşiktaş 0. Lider Beşiktaş Galatasaray karşısında 1-0 yenik duruma düşüyor. Gökhan beraberlik arayışları. Sergen vuruyor Hayrettin. Bir başka açıdan bu pozisyonu tekrar izledik. Gökhan, Rıza, Ali, Gökhan, Hamza ile mücadelesi. Mehmet araya giriyor. Açısı dar, vuruşu çok güzel. Galatasaray 1, Beşiktaş 1, dakika 28. Gol Mehmet. Seyrediyoruz Mehmet'in attığı golü. Mehmet golün sevincini arkadaşlarıyla ve seyirciyle paylaşıyor. Birbirden sonra Beşiktaş atakları. Feyyaz, İsmail, Recep, Sergen, Feyyaz vuruyor kafayı, Hayrettin korner. Gordon Milne ayakta. Savunmasına sinirleniyor kaleci Hayrettin. Karşılaşmanın ikinci yarısı. İlk yarının sonucu 1-1. İkinci yarının başında Galatasaray atak. Iorfa. İsmail çok sert vuruyor. Galatasaray 2, Beşiktaş 1. İnönü Stadı bir anda sessizliğe gömülüyor. Galatasaray Beşiktaş karşısında 2-1 önde ve Galatasaraylı taraftarlar seviniyor. Erhan. Mehmet Erhan'dan sıyrılıyor. Hayrettin'le karşı karşıya kaleyi vurmayı tercih ediyor, out.
Bako topu kornere atıyor. Vuruşu yapan Yusuf Galatasaray'da. Ali. Mücadelesi Tugay'la. İkili mücadelede Ali galip. Ceza sahası içinde. Bırakıyor topu İsmail, Mehmet, Hayrettin ve Sergen. 51. dakika gol genç Sergen'le geliyor. Galatasaray 2, Beşiktaş 2. Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Golün üzüntüsünü yaşıyor Hayrettin. Iorfa. Golden hemen sonra Bako topu kornere yolluyor. Uğur kullanıyor köşe vuruşunu. Ve lider Beşiktaş 3-2 yenik durumda. Sevinç Galatasaray'da, üzüntü Beşiktaş'ta. Galatasaray 3, Beşiktaş 2. Gol Hamza, dakika 55. Saldırıyor yine Beşiktaş. Mehmet. Ali. Erhan. Onun hatası Feyyaz. Ali tamamlıyor. 58. dakika. Nefis bir karşılaşma. Skorda eşitlik var. Galatasaray 3, Beşiktaş 3. Erhan'ın bir anlık hatası. Feyyaz ve Ali. Bu tarihi mücadelede eşitlik var. Beşiktaş 3, Galatasaray 3. Hayrettin Erhan'a sinirleniyor. Sergen. 3-3'ten sonra Beşiktaş atakları. Mehmet. Ortasında Hayrettin. Feyyaz. Tugay'ın yaptığı hareket 65. dakika. Hakem Tugay'a kırmızı kart gösteriyor. Galatasaray 10 kişi. Ali. Maçın ilginç pozisyonlarından biri, Ali sakatlanıyor ve oyunu terk ediyor. Acıyla kıvranıyor yerde Beşiktaş'ın gol umudu Ali. Beşiktaş'ın atakları Turan bırakıyor. Kadir. Mehmet. Göğsüyle topu önüne indiriyor Hayrettin. Dakikalar ilerledikçe Beşiktaş'ın baskısı artıyor. Zeki, atan yönü sol kanat. Sergen, İsmail'den sıyrılıyor. Turan. Kadir. Uğur pres yapmak istiyor. Feyyaz dokunamıyor ama dokunan Mehmet. Maçın yıldızlarından Mehmet Beşiktaş'ı 4-3 öne geçiriyor. 82. dakika. Bitime 8 dakika var. Gordon Milne hala sakin ve endişesini devam ettiriyor. Çünkü daha 8 dakika var. İşte Mehmet ve Beşiktaş'ın galibiyet golü. Tribünlerde büyük bir coşku ve sevinç var. Üçüncü şampiyonluğa artık saniyeler var. Rıza topu kapıyor Galatasaraylılar. Son anlar Hamza vuruyor Bako. Artık herkesin gözü hakemde. Futbolcuların, seyircilerin, teknik adamların ve Ahmet Çakar çaldığı bu düdükle Beşiktaş'ın şampiyonluğunu ilan ediyor. Gordon Milne yine sessiz, yine sakin. Beşiktaşlı futbolcular taraftarlarla bu mutluluğu ve sevinci paylaşıyor. Beşiktaş bir tarih yazarak üçüncü kez üst üste şampiyon oluyor. Galatasaray ve Trabzonspor'dan sonra Türkiye Ligi'nde üçüncü kez şampiyonluğu yakalayan takımların arasına giriyor Beşiktaş.
Sayın Seba, maçtan sonra konuşalım demiştiniz. Evet, maç 4-3 galibiyetinize bitti ve 3. şampiyonluğa ulaştınız. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii bundan büyük mutluluk olmaz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş her zaman büyüklüğünü ispat etmiştir. Bu mazisinden aldığı ve bugüne gelen 90 senelik bir maziyle bugünlere gelmiştir. Ama şu dönem muhakkak ki Beşiktaş tarihinde ayrı bir yeri olan bir dönemdir. Bu konuda bütün taraftarlarıma, futbolcularıma, teknik adamlara, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sakat Ali omuzlarda, Mehmet ve Rıza şampiyonluğu başkanlarıyla kutluyor.
Benim veya başkasının gol atması önemli değil. Önemli olan Beşiktaş takımının galip gelmesi. Biz bunu başardık. Çok güzel bir duygu.
We had a little bit of stress, which is obvious, but we showed tremendous character again.
Fakat şunu söyleyebiliriz. Yine de bu yine Beşiktaş karakterinden bahsetmek lazım ki 3 kere geriye düşüyorsunuz ve bunu başarıp galip geliyorsunuz. Çok çok önemli bir olaydı.
Bir kelime dahi Türkçe bir şey söyleyebilir mi?
Say, few words, but Turkish.
Oh, well, I will say, and this is guarantee. Bu season şampiyon Beşiktaş. Çok teşekkür ederim. <laughs>